Merhaba, İsa Mesih'in adıyla selam. Evet, bugün Dörtlek İnanç İlanı'ndan birinci bölümle başlayacağız. <clears throat> Onun yani bu konunun, yani bu bölümünün ismi Tanrı ve Her Şeyin Yaratılışı. Onun üzerine okuyacağız bugün. Ve gördüğünüz gibi yanımda bir e, Dörtlek İnanç İlanım var, kutsal kitabım var ve bir defter notları almak için. Sen de aynı düzeninde e, olmanı istersen, yani bu kaynakları alıp yanında olsun. Şimdi birinci bölüm Tanrı ve Her Şeyin Yaratılışı. <clears throat> Böyle okunuyor. İman olmadan Tanrı'yı hoşnut etmenin mümkün olmadığını bildiğimizden Tanrı'ya gelecek kişinin Tanrı'nın var olduğuna ve onu arayanları ödüllendirdiğine inanması zorunludur. Bu nedenle bütün mütedeyyin kardeşlerle dilimizle ikrar eder ve yürekten inanırız ki kutsal yazılar uyarınca tek ve her şeye gücü yeten ve akıl almaz bir Tanrı vardır. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh. Bunlardan başka bir görümü yoktur. Bunlardan birine sahip bir başka kimse de yoktur. Hiç olmamıştır ve hiç olmayacaktır. Her şey onun vasıtası, vasıtasıyla ve onun için ve ondan ebediyen onu onurlandırsın ve yüceltsin. Amin. <clears throat> Ve e, Dörtlek İnanç İlanı'nda e, ilk öyle bir metin okunuyor. Ondan sonra bu metinin içindekileri e, öz kaynaklarını e, ispat etmek için kutsal kitaptan ayetler var. O yüzden şimdi bu ayetlere gireceğiz.
Başlamak için ne dedi? İman olmadan Tanrı'yı hoşnut etmenin mümkün olmadığını bildiğimizden Tanrı'ya gelecek kişi Tanrı'nın var olduğuna ve onun arayanları ödüllendirdiğini dine inanması zorunludur. Şimdi İbraniler on birinci bölüm altıncı ayete gidelim. İbraniler on birinci bölüm altıncı ayet. Ve e, kutsal kitabın varsa sayfa bin üç yüz ikinci sayfa, sayfada. Diyor ki iman olmadan Tanrı'yı hoşnut etmek olanaksızdır. Tanrı'ya yaklaşan, onun var olduğuna ve kendisini arayanları ödüllendireceğine iman etmelidir. Ve burada iki önemli e, ilke var. Bir şey Tanrı'dan almak istersek, yani imandan, ben e, dünyevi ya da bencelikten konuşmuyorum ama manevi olarak biz kurtuluş Tanrı'dan almak istiyoruz. Biz e, sevinç Tanrı'dan almak istiyoruz. Esenlik ve içimizde barış istiyorsak, bir armağan Tanrı'dan, bereket Tanrı'dan almak istersek, birinci şey ne yapmamız gerekiyor? Ona var olduğun gibi ona yaklaşıp ve ona iman etmeliyiz. Ondan sonra onu arayanları ödüllendireceğine inanmamız zorun, yani iman etmeliyiz. <clears throat> Ve bu çok önemli bir konu ve Hristiyanlık için bu sağlam bir temel. Tanrı var, ona inanmamız gerekiyor ve onu arıyorsak, onun gerçeği, onun ha- haki- hakikate inanırsak ve arıyorsak bizi ödüllendirecek. Yani boşa kimse Tanrı'yı aramaz. Önemli. Boşa aramazlar. Şimdi Yasa'nın tekrarı altıncı bölüm dördüncü ayete gidelim. Tevrat'ta Yasa'nın tekrarı altıncı bölüm dördüncü ayet.
Diyor ki, dinle ey İsrail, Tanrımız Rab tek Rab'dir. Öyle diyor. Bu hangi cümlede kaynaklıyor? Bu nedenle bütün mütedeyyin kardeşlerle dilimizle ikrar eder ve yürekten inanırız ki kutsal yazıları uyarınca tek ve her şey gücü yeten ve akıl almaz bir Tanrı vardır. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh. Ve bu ne gösteriyor? Siz Rabbiniz Yahweh, o kelime Tanrı, yani Rab eski anlaşmada büyük harfle R, A, B geçtiği zaman Yahweh demektir. Ve bu Yahweh tek Tanrı'dır. Başka tanrıları yok. Çok dilleri, yani çok din dinlerinde e, çoğu tanrı var. Örnek e, e, bir e, gök tanrı, yeryüzün tanrı, vadideki tanrısı. Belki toprak içinde bir tanrı var, belki ağaçlar içinde bir tanrı varmış sanıyorlar. Ama yok, her şey yaratıcı tektir. Her şeyin yaratıcısı tektir. <clears throat> O yüzden tek tanrı var. Ve e, şimdi yaratılış on yedinci bölümüne gidelim. Şimdi Tanrı Avram'la konuşuyor. Avram, iman babamız İbrahim'dir. Ee, ondan önce örnek beşinci ayet, on, on yedinci bölüm beşinci ayet diyor ki artık adın Avram değil İbrahim olacak. Çünkü seni birçok ulusun babası yapacağım. O yüzden İbrahim olmadan önce onun ismi Avram'dı. Ve bu ayet diyor ki birinci ayet, on yedinci ayet, on yedinci bölüm, birinci ayet diyor ki Avram doksan dokuz yaşındayken Rab ona görünerek ben her şey gücü yeten Tanrıyım dedi. Benim yolumda yürü, kusursuz ol dedi. Ve bu ne diyor? Her şey gücü yeten Tanrıyım.
Her şey yarattı. Bizi yarattı, bu dünyada yarattı. Ve bizim sıkıntılarımızı da çözebilir. Biz ona dönersek her şey gücü yeter. Güçsüz kaldığımız zaman Tanrı güçlüdür ve bizi bizim yardımcımız olabilir. <clears throat> Ve Tanrı bu şekilde babamız İbrahim'e e, yani e, vahiy etti. Bu şekilde kendisini gösterdi. Önemlidir. Şimdi başka Baba, Oğul ve Kutsal Ruh konusu nereden geliyor? Tabii ki e, bu konu üzerine çok ayette geçebiliriz. Ama şimdi sadece Kutsal Kitaptan bir temel atıyoruz. Şimdi Matta yirmi sekizinci bölüme gidelim. Ve bu İsa Mesih göğe alın, e, alınmadan önce onun öğrencilerine böyle emretti. Matta yirmi sekizinci bölüm on sekiz ve on dokuzuncu ayet. İsa yanlarına gelip kendilerine şunları söyledi. Gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verildi. Bu nedenle gidin, bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'un adıyla vaftiz edin. O yüzden burada e, biz tabii ki vaftiz edildiğimiz zaman Tanrı'nın adına vaftiz ediliyoruz. Ve Mesih bu şekilde dedi: Baba, Oğul ve Kutsal Ruh içine vaftiz ediliyoruz. Ve o şekilde günahlarımızı, yani tabii ki vaftiz e, etmekten değil ama e, kurtuluş bulunca e, Tanrı'dan kurtuluş buluyoruz. Tanrı'dan arıtmaya buluyoruz. Tanrı'dan bir umut cennet için alıyoruz ve kutsal hayat sürmemiz için güç alıyoruz. Ve bu nereden geliyor? Baba, Oğul ve Kutsal Ruh. Aynı ben bir kişiyim ama ben öldükten sonra benim ruhum bedenimden çıkacak, ayrılacak. Doğru değil mi?
Ama o toprağa atılacak vücut bendir. Yani benimdir. Kobe. Aynı anda benim ruhum e, Tanrı huzuruna çıkacak. O da benimdir. O yüzden ama ben iki kişi miyim? Olmaz. Tek kişiyim. E, o sadece bir örnek vermemiz için. E, yani vermem için. Ama e, aynı anda Tanrı Tanrı'yı tam anlayamayız. Ama aynı anda Tanrı bize o şekilde vahiy etti. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh, onlar birlikte tek Tanrı'dır. Öyle inanıyoruz ve e, bildiriyoruz. Şimdi Yeşaya kırk altıncı bölüme gidelim. Yeşaya kırk altı, sekizden ona kadar. Bunu anımsayın ey başkaldıranlar. Adam olun, aklınızdan çıkartmayın. Çok önceden beri olup bit- bitenleri anımsayın. Çünkü Tanrı benim, başkası yok. Tanrı benim, benzerim yok. Sonu ta başlat, başlangıç sonu ta başlangıçtan henüz olmamış olayları çok önceden bildiren tasarım gerçekleşecek, istediğim her şeyi yapacağım diye benim. O yüzden bu ne diyor? Çünkü ben Tanrım, başkası yok. Tanrı benim, benzerim yok diyor. O yüzden biz tek Tanrı'ya inanıyoruz ve bu Tanrı bizden başkadır. Bazı şekilde insanlar yaratıldığı zaman sonra göreceğiz. Ee, kendi suretinde bizi yarattı. Tanrı'nın olduğu gibi çok şekilde biz de oluyoruz. Örnek, biz acıyoruz. Zor, yani zorluklara düşenler için. Biz merhametli olabiliriz. Sevgi insanlarda var. Nefret de var. Tabii ki Tanrı kimseye nefret etmez ama kimseden nefret etmez ama kötülük nefret ediyor. Kötülükten nefret ediyor.
Yani bu şeyler nereden geliyor? Tanrı'dan. Biz şeyleri ayırt ediyoruz. Tasarlayabiliriz. Yeni bir şey alıp yeni bir şey ya, icat edebiliriz. Bu, bu şeyler nereden geliyor? Tanrı'dan kaynaklıyor. Kaynaklanıyor. Aynı anda Tanrı değiliz insan olarak. Ve Tanrı kadar gibi düşünemeyiz. Tanrı kadar büyük değiliz. Ve e, aynı anda Tanrı gibi değiliz. Bu önemlidir. Tanrı bizden büyüktür ve onu benzemeyiz. İnsanlar sürekli Tanrı benzerinde olmaya çalışıyor ve onun gibi, Firavun gibi olmaya çalışıyor. Kendi sahibi olmak istiyor. Ama biz sürekli tek Tanrı'ya inanıp ona bağımlı olmalıyız. Çünkü hayat ondan kaynaklanıyor. O yüzden ona güvenmemiz lazım. Şimdi Romanlılar on birinci bölüm. Romanlılar on birinci bölüm otuz üçten otuz altıya kadar okuyacağız. Ve okuduğumuz metinde en son ayet diyor ki her şey onun vasıtası, vasıtasıyla ve onun için ve onda ebediyen onu onurlandırsın ve yüceltsin. Amin. Şimdi bu ayetleri okuyacağız. Romanlar on birinci bölüm otuz üç, üçten otuz altıya kadar. Tanrı'nın zenginliği ne büyük, bilgeliği ve bilgisi ne derindir. Onun yargıları ne denli akıl ermez. Yolları ne denli anlaşılmazdır. Rabbin düşüncesini kim bilebildi? Ya da kim onun ölçüsü olabildi? Kim Tanrı'ya bir şey verdi ki karşılığını ondan isteyebilsin? Her şeyin kaynağı O'dur. Her şey onun aracılığıyla ve onun için var oldu. Ona sonsuza dek yücelik olsun. Amin. Amin.
O yüzden sürekli her şey ondan kaynaklandığı için, biz de ondan kaynakladığımız için her şey e, sürekli onu yüceltmemiz gerekiyor. Amin.